Sayın Başkanım, dün meclisimizin kapanışında hepimizi utandıran görüntüler de yaşandı. Ben başta Adıyaman Milletvekili Sayın İshak Şan olmak üzere bu olay nedeniyle bir şekilde incinen, bir şekilde nahoş bir muameleye maruz kalan bütün arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Ama bir muhasebe ihtiyacımız var. Bir eski başkanın bir genel başkana kol mesafesinde yaklaşarak laf atması ne milletvekiline ne eski bakanlığına yakışırdı. Ondan sonra çıkan olaylara adeta herkesin koşarak dahil olması bütün meclis adına nahoş bir görüntü yarattı. Bakıyoruz, toplam karışan kişi sayısı 20-30 ama imajı zedelenen ve mehabeti eksilen Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Siyaset Kurumu, parti genel merkezlerinin dünkü olaya karışan bütün arkadaşlarla ilgili tek tek bir nasihatta, bir tavsiyede bulunması ve bu olayların bir kez daha yaşanmaması icap eder.